Arkadaşlar merhaba, Celali Tuning YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Yeniden bir içerik ile karşınızdayız. Aracımız Honda Civic F C beş iki bin on yedi model. Araca neler uygulayacağız? Araca Android orijinal multimedya uygulaması yapacağız. E, tabii bu uygulamayı yaparken müşterilerimiz bize sık sık soruyor. Hani araçtan bir şey söküyor musunuz, bir şey kırıyor musunuz, e, kablolar kesiliyor mu veya araç sıfır olduğu için garanti kapsamı dışında kalıyor mu? Kesinlikle aracınızdan kablolarını kesmiyoruz. Garantiniz devam ediyor. Taktığımız cihazın özelliklerine gelecek olursak cihaz Android dokuz nokta sıfır sürüme sahip, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt hafızaya sahip. Ee, şöyle kablo tesisatımız var içerisinde, kamerası var, kembası var, e, anten kabloları vesaire bunlar var. Cihazı açıyorum şöyle. Cihaz iki yıl garantilidir arkadaşlar. on inçtir arkadaşlar cihaz. Bu şekilde direkt takmatik bir şekilde olduğu yere oturuyor. Ee, cihazda ne gibi özellikler var? Cihaz Android olduğu için cep telefonunuzdaki indirdiğiniz bütün uygulamaları bundan açabilirsiniz. WhatsApp, Instagram, Facebook hepsini açabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca içerisinde kendi navigasyon sistemi var. Hız radar, e, limitlerini falan da gösteriyor yolda giderken. Bunun dışarısında yani tekrardan Google Yandex gibi navigasyon uygulamalarını da indirebilirsiniz. Şimdi montaj kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracın orijinal fabrika çıkışlı ekranı bu şekilde. Hani Android özelliği yok. Ee, yani bu cihazda sayabileceğim çoğu özellikler bunda yok arkadaşlar. Şimdi cihazın sökümüne geçiyoruz. Sökmemiz için gerekli olan üç parça e, alet var. Şunları sökmek için hani bunları kullanırsanız araca zede vermezsiniz. Plastikleri yıpranmaz, aşınmaz. Şimdi söküme başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya taktığınız zaman yukarı doğru çektiğinizde şöyle gelir. Basit bir şekilde. Arkadaşlar şöyle şu alta elinizi soktuğunuzda passenger airbag yazdığı yere şöyle kastırıyorsunuz dışarı doğru. Şöyle bu da geliyor klima paneli. Şuradan bir vitesi bu tarafa alabilir miyiz? Tamam, kapat abi. Şurada sekmanları var, jackları. Şunu çekiyoruz arkadaşlar. Klima panelimiz de çıktı. Arkadaşlar bu altta iki tane yıldız tornavidalı uç var, vida. Onları söküyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu da söktüm. Arkadaşlar altta olan iki tane vidayı söktüm. Burada klima kablolarının, e, klima panelinin kabloları var. Burada bir sekmanla şu teybin altındaki çerçeveye geçirmişler. Bunu sökmeniz lazım arkadaşlar. Bunu çıkarmanız lazım. Yoksa kablolar zarar görebilir. Şöyle şöyle teyp geliyor arkadaşlar. Arkada soketleri var. Jaklı bunlar tamamen. Şöyle jaklarını çekerek bunları çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, orijinal teybi söktük. Şimdi yeni cihazımızın montajına geçeceğiz. Arkadaşlar kablo tesisatımızı çıkardık. Bu biri U S B, biri de W A N. Yani internet için, teypte cihaz internet olsun diye. Şunu şöyle şu konsolu açıyorum, torpidoyu. Şöyle aradan elinizle geçirip torpidoya çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem W A N hem U S B böyle torpido içinde görünmeyecek bir şekilde çıkartabilirsiniz. Burası tamamdır. Şimdi soketlere geçiyoruz. Şu alttakiler klima panelinin soketi. Onlarla bir işimiz yok. Yanlış takma gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Hepsi demonte, yani geçmeli. Şöyle kontrol edersiniz. Sağlam mı değil mi, tam geçti mi, çıtlar yerine oturdu mu diye. Bu da aynı şekilde. Cihazımızı alalım. Bunlar araçta e, başlık monitör video, e, kabloları, geri görüş kamerasının kabloları. Oturttuk arkadaşlar bunu da. Şöyle bu Teybin ceyran kablosu arkadaşlar. Bu da geçti. Bir de C A N bus'ımız var. Hani e, kumanda düğmeleri çalışsın diye. Bu da C A N bus'ım. C A N bus'ımızı da taktık arkadaşlar. Ne var? G P R S antenimiz var. Şöyle G P R S antenini torpidonun altına biz montajını yapıyoruz. Yani şöyle konsola oraya yapıştırabiliriz. Arkadaşlar G P R S'imizin montajını yaptık. Arkada G P R S yazar zaten. Oraya vidalı bir şekilde şöyle sıktığınız zaman oturur. Bu e, anten kablosu. Şunu şöyle şuraya takıyoruz. Anteni. Başka neyimiz var? Araçtan gelen anten bu da. Usta sana zahmet biraz ekranı kaldır. Kabloyu germeyelim. Şu da şöyle takmalı arkadaşlar. Elektriklerini verdik. Şöyle bakalım. Cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi dokunmatik hassasiyeti çok güzel. Google Chrome, telefon bağlantısı, Play Store, Bluetooth müzik, YouTube, bunların hepsi var. Ee, telefon ekran yansıtması da var. Android telefonunuzun ekranını da buraya yansıtıp yeniden kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı toplayalım. En son cihazın tanıtımını size yapacağım. Montajı bu kadar basit. Kamera zaten orijinal sisteme geçiyor. Yeni ekstra bir kamera takmanıza gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi. En son ürünü ben size tanıtacağım. Arkadaşlar montajımız tamam. Bütün soketleri yerlerine oturtturduk. Ee, kamera da bu şekilde. Araçtan gelen bu kablo, teypten çıkan bu kablo. Bunları birbirinize taktığı zaman eski orijinal kamerası faaliyete geçiyor. Yani yeni bir kamera, yeni bir kablo tesisatı çekmenize gerek yok. Ee, yapmamız gereken sadece teybin oturması için ucundaki jackları, sekmanları bu orijinal teypten çıkartıp ona takmak arkadaşlar. Onları da çıkıp taktıktan sonra yerine oturacağız. Cihazın tanıtımını yapacağım size. Arkadaşlar sekmanları söktüm. Sekman bu şekilde. Ee, basit bir şekilde çıkışım var, e, çıkışı var zaten. Şöyle basit bir şekilde de yerine oturuyor. Şu şekilde. Bazılarımız da hazır. Arkadaşlar tamamdır. Şöyle yerine şu şekilde ekrana bastırmadan kenarlardan oturtabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün sekmanlar yerinde. Geri vitese takalım usta. Kontağı aç. Geri vitesimiz de çalışıyor. Orijinali eski kamerası. Tamamdır. Şimdi klima panelini ve cihazın montajını bitireceğiz. En son ayarlarını yapıp müşterimizi göndereceğiz. Bu cihaz iki yıl garantilidir arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine gönderimini sağlıyoruz. Arkadaşlar araçtan söktüğümüz iki adet yıldız vidaları tekrardan takmıyoruz. Yeni cihazda onun yeri yok. Bilginiz olsun yani takmadın demeyin diye söyleyeyim onları da. Bunlar da geçmeli zaten gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar Celali Tuning olarak bir montaj videosunun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi radyo frekansımız çok iyi bir şekilde çekiyor. Hemen radyodan çıkıyorum. Ee, şöyle burada Bluetooth bağlantısı var. Android Play Store'dan istediğiniz her şeyi indirebilirsiniz. Kendi navigasyonu mevcut. Google haritalar, Yandex navigasyonu indirebilirsiniz. Kapıları açtığınız zaman kapıları gösterir arkadaşlar. Direksiyondan sesi kısıp açma, müzikleri atlama yapabilirsiniz. Kesinlikle her şey orijinal arkadaşlar. Hiçbir şey kesip biçmeden yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, montaj hakkında sorularınız için aşağı iletişim hattını yazacağız. Bizlere sorularınızı, görüşlerinizi söyleyebilirsiniz. Tüm Türkiye'ye kapıda ödemeli gönderim yapıyoruz.